Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dışarıdan çağırdığımız bir model üzerinden akıllı yüzey tanıma özelliği yapacağız. Nedir bu akıllı yüzey tanıma özelliği? E, aslında bu e, komutun ismi biraz değişik ama ben bu komut e, program içerisinde bu komuta böyle bir isim verdim. Çünkü dışarıdan çağırdığımız modellerin üzerine kendi Lumion ağaçlarını yerleştirdiğimizde kendisi akıllı yüzey tanımayla e, ağaçları yüzeyin üzerine konumlandırıyor. Nasıl yapıldığını gösterelim. E, objeler kısmından dışarıdan bir model import edeceğim buraya. Yeni model verisi al diyorum. Araziyi seçiyorum. Aç diyorum. Arazim ismi varmış. Arazi beş diyeyim. OK dediğimde mouse ucuna geliyor. Tıklıyorum. Arazim geldi. Daha önce modellediğim bir arazi bu. Şuradan objem kaplama atıyorum. Daha sonra göstereceğim bu kaplama atama olayını. Şimdilik hızlıca geçtim bunu. Alttan ee, bunu biraz daha aşağı doğru çekip yüzeyle kaynaşmasını sağlıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi modelimi buraya e, bıraktım. Birkaç tane ağaç eklemek istiyorum buraya. Şöyle ağaçlarımı ekledim. Şimdi bu ağaçlarımı ben toplu olarak bu yüzeye konumlandırmak istiyorum. Tabii konumlandırırken arazi yüzeyinde tanımlı olarak, yani arazinin yüzeyini kendisi ağacın tanıması gerekiyor. Yani bu şekilde eklemekten ziyade kendisi toplu halde eklediğimde e, bu sırayı, yani yüzey sırasını takip etmeli. Bunları siliyorum. Nesne menüsüne geldim. İçerik menüsünden arazimi, içerik menüsü arazimi seçiyorum. Ekstra kısmından arazi olarak işaretle diyorum. Açık modeli kilitleyecektir kısmına tıklıyorum. Şu an arazim kilitlendi. Arazi model olarak buraya tanımlandı. Daha sonra ağaç simgesinden seçme bölümünden tüm ağaçları seçiyorum. Taşıma kısmından ağaçlarımı yüzeye getiriyorum. Gördüğünüz gibi yüzeyi, bu araziyi Lumion kendi arazisi olarak tanımladı ve benim ağaçlarımı buraya e, yerleştirmiş oldu. Mesela move komutuyla bunu taşıdığınızda gördüğünüz gibi arazinin üzerinde kaydırdığınızda arazi üzerinde ağaçların da o yüzeyi tanıdığını göreceksiniz. Çok güzel ve çok ince bir komut. Çoklu nesneleri geliştirmede işinize yarayacaktır.